Hakaret edilmesine, Peygamber Efendimiz'e saldırılmasına, canımız, kanımız, her şeyimiz pahasına asla izin vermeyeceğiz.
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e.
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e. Canımız, kanımız feda olsun Resul'e. Canımız, kanımız feda olsun
Arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi dünden beri iki tane sol parti bu Leman dergisinin yanında olduklarını ilan ettiler topluma. Leman dergisini desteklediklerini ilan ettiler. Arkadaşlar, yine sosyal medyada görüyorsunuz. Bir grup, azgın grup Leman dergisine destek verdiklerini açıklıyorlar. Bazıları da Leman dergisinin yaptığının ifade özgürlüğü olduğunun altını çiziyorlar. Arkadaşlar, eğer bizim peygamberimize, bizim değerlerimize ifade özgürlüğü adı altında saldırırsanız, bizim dinimize, bizim kitabımıza ifade özgürlüğü adı altında saldırırsanız, Müslüman halkımız da dün yaptığı gibi Leman'ı dün akşam yaptığı gibi böyle başınızı yukarı işte.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Peygambere hakaret cezasız kalamaz.
Peygambere hakaret cezasız kalamaz. Peygambere hakaret cezasız kalamaz.
Şunu kimse unutmasın. Şunu kimse unutmasın. Kimse ateşle oynamasın. Peygamberimizle uğraşmak, peygamberimize hakaret etmek ateşle oynamaktır. Provokatörlüktür. Bu nedenle biz Leman dergisinin Murat kardeşimin de ifade ettiği gibi bütün şubeleriyle birlikte kapatılmasını, tabelalarının indirilmesini ve Efendimiz'e hakaret edenlerin en yüksek şekilde cezalandırılmalarını talep ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Alçak Leman hesap verecek.
Alçak Leman hesap verecek. Alçak Leman hesap verecek.
Şimdi de aramızda bulunan Erdal Büyük, Eli Büyük abi bize hitap edecek. Buradaydı Erdal abi. Buyurun.
Allah'a, Kur'an'a, Muhammed'e can feda.
Allah'a, Kur'an'a, Muhammed'e can feda. Allah'a, Kur'an'a, Muhammed'e can feda.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, dün gece yine yaklaşık bundan 40 yıl önce ülkenin üzerine çöken bir kara bulut gibi Sivas'ta, Başbağlar'da ve daha öncesi yakından tanık olduğumuz bir kara bulut gibi yine üstümüze çöküp toplumun sinir uçlarıyla oynamaya çalıştılar. Ben öncelikle buna karşı direnen, meydanlara koşan bütün arkadaşları, bütün gençleri yürekten tebrik ediyorum. Zira bu toplum aç, susuz, esaret altında belki zindanlarda yaşamayı kabul eder ama kendi önderine, rehberine hayatını, gözünü kırpmadan anası babam sana feda olsun dedi. Gözümüzün nuruna yapılan en ufak bir hakarete tahammülü yoktur.
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e.
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e. Canımız, kanımız feda olsun Resul'e. Şimdi şunun adını doğru koyalım. Bu bir fikir özgürlüğü değil. Bu bir düşünce özgürlüğü değil. Bu düpedüz canımızı gözümüzü kırpmadan feda edeceğimiz peygamberimize karşı açık bir hakarettir. Evet, bu toplumun kahir ekseriyetinin inancımızla, İslam'la yoğrulmuş bu topraklarda asla böyle bir problem yoktur. Yalnız 100 yıldır içimizde devşirilmiş azgın azınlık bir grup ilk fırsatta, her fırsatta değerlerimize saldırıyor. Şimdi buradan şu çağrıyı tekrar yineleyelim. Dünden beri diken üstündeyiz. Dünden beri sokaklarda, meydanlarda Müslümanların izzetini, onurunu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yalnız bizim yaptığımız gibi sadece kınamak ve lanetlemek değil, bu ülkenin Cumhurbaşkanından bakanlarına, milletvekillerine varana kadar meclisteki bütün siyasi partilerimiz bu ülkenin manevi, dini değerlerini hakarete yönelik en ufak bir girişimi cezalandıracak özel bir yasa çıkartmak zorundadır. Bunun artık vakti geldi de geçti bile. Tekrar şunu ifade edeyim. Biz bu ülkede misafir değiliz. Bu ülkenin kimliğini taşıyoruz. Bu ülkenin kurucu unsurları Müslümanlardır. Kimseye bir din dayatmıyoruz. Kimseye inanmak gibi bir dayatmamız yoktur. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Ancak bizim değerlerimize, bizim kutsallarımıza dil uzattığınız zaman bu bir tehdit değil. O dili Müslümanlar susturmasını çok iyi bilirler. Toplumun sinir uçlarıyla oynamayın. Tekrar Allah'a emanet olun.
Şimdi aramızda bulunan Ömer Faruk Kabataş Bey'i buraya davet ediyorum. Buyurun hocam.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Hepimiz dünden beri gelişmeleri takip ediyoruz. Üzülerek gördük ki bizim topraklarımızda, doğup büyüdüğümüz, evladı olduğumuz memlekette hepimizin ortak değerlerine pervasızca hakaret edildi. Bugün çağrımız sadece burada bulunan kardeşlerimize değil, bu memlekette yaşayan her bir fert kendisini İslam'a nispet ediyor. O halde ortak değerimiz olan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu kadar kolay hakaret edilmesine sessiz kalmayacağımızın bilinmesi gerekiyor. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu meydan çok fazla protesto görmüştür. Memleketimizde hak aramak isteyen herkes buraya gelmiştir. Ancak bugün yapılan protestonun bir farkı vardır. Bu şerefli bir protestodur. Hepimizin ortak değeri olan, İslam'ın en yüce şiarlarından olan Peygamberimizin hakkını savunmak için buraya geldik. Herhangi birimizin ailesine hakaret edilmiş olsa, herhangi birimizin namusuna el uzatılmış olsa hakkımızı sonuna kadar savunuruz. Hele ki söz konusu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemse bu konu tartışmaya kapalıdır.
Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Peygambere hakaret cezasız kalmaz. Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Bizler Allah Azze ve Celle'yi birlemek isteyen, ona şirkten uzak bir şekilde kulluk etmek isteyen Müslümleriz. Tek derdimiz İslam'ı bütün açıklığıyla yaşayabilmek ve insanları buna davet edebilmek. Ancak bugün hepimizin değerlerine pervasızca hakaret edilirken bugün görüyoruz ki bu meydanda bize karşı tedbir alınıyor. Bizim söylemek istediğimiz şudur. Bu topraklarda tedbir alınması gerekenler bizler değiliz. Bu topraklarda tedbir alınması gerekenler içimizdeki Yahudilerdir. Allah Azze ve Celle bizlerin hidayetini arttırsın. Leman ve benzeri yapılara da hidayet etsin. Ancak hidayet etmiyorsa da onlara haddini bildirmek, onların sınırlarını çizmek bize düşmüştür.
Bizler yetkililere sesleniyoruz. Kimsenin hassasiyetlerine hakaret etmiyor, kendi hassasiyetlerimize saygı bekliyoruz. Az önce büyüklerimiz söyledi. Bu topraklar Müslümlerin topraklarıdır. Burada esnaflık yapan kardeşimiz de kendisini İslam'a nispet ediyor. Burada bizlerin başında duran insanlar da kendisini İslam'a nispet ediyor. O halde hep birlikte dünyanın uğraşmış olduğu Yahudilerle mi mücadele edeceğiz? Yoksa kendi içimizdeki Yahudilerle mi? Hep birlikte Leman gibi zihniyetlere karşı gür bir sesle tekbir getirmeye davet ediyorum. Allah Azze ve Celle ecrinizi versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yaşasın İslami mücadelemiz!
Yaşasın İslami mücadelemiz! Yaşasın İslami mücadelemiz!
Biz Allah'a ve bize indirilene, keza İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilenlere, yine Musa ve İsa'ya verilenlere ve bütün peygamberlere, Rableri tarafından gönderilenlere inandık. Onlar arasında ayrım yapmayız. Biz ona teslim olmuşuz. Bakara suresi 136. ayette. Türkiye'de ve dünyada mizah adı altında kutsallara, peygamberlere yönelik tüm saldırganlık, bütün saldırılar, bütün o şakalar sözde hepsi nefret suçudur, cezalandırılması gerekiyor. Biz de buraya bunun için toplandık. Yetkililerin, tekrardan hatırlatayım, yetkililerin Leman isimli kültür merkezini, dergiyi Türkiye'de tamamen görünür olmaktan çıkarması gerekiyor.
Alçak Leman hesap verecek!
Alçak Leman hesap verecek! Alçak Leman hesap verecek!
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e!
Canımız, kanımız feda olsun Resul'e! Canımız, kanımız feda olsun Resul'e!
Sivil toplum kuruluşlarımız, cemaatlerimiz, avukat arkadaşlarımız ve bütün duyarlı kardeşlerimiz bu mevcut süreçle alakalı hukuki süreci yakından takip edeceklerdir. Bizler de Müslümanlar olarak Allah ve Resulü için alanlarda, sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Bu bizim için var olup olmama meselesi. Var olmak için sokaklarda olacağız, haklarımızı savunmaya devam edeceğiz.
Şimdi birlikte yumruklarımızı kaldıralım ve hep birlikte haykıralım. Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda.
Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda. Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda. Allah'a, Kur'an'a, Resul'e can feda.
Ve devam edelim. Birlikte güçlü bir şekilde haykıralım. Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Peygambere hakaret cezasız kalmaz. Peygambere hakaret cezasız kalmaz.
Ve
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şunu son olarak bir sloganla bitireceğiz. Şunu ifade etmek için söylüyoruz. Bakın, İstanbul Paris değil. Paris'te bile Resul Aleyhisselam'a yönelik hakaret cezasız bırakılmadı. Ama İstanbul'un da Paris olmadığını tekrar etmiş olayım. Şu sloganımızla programımızı bitirmiş olacağız. Sonra bir duyuruda bulunacağım.
Cuma gün.
Şimdi yumruklarımızı kaldıralım ve hep birlikte haykıralım. Alçak Leman, Charlie Hebdo'yu unutma.
Alçak Leman, Charlie Hebdo'yu unutma. Alçak Leman, Charlie Hebdo'yu unutma. Alçak Leman, Charlie Hebdo'yu unutma.
Abiler, La ilahe illallah kısmını hep beraber söyleyelim, olur mu? Ve bir tohum düştü toprağa ve ülkeme bir muştu oldu. Ve bir tohum düştü toprağa ve ülkeme bir muştu oldu. Selam durdu bütün melekler, yerde gökte tek ses duyuldu. Selam durdu bütün melekler, yerde gökte tek ses duyuldu. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Kutlu bir nebinin eliyle yeniden göz açtık dünyaya. Kutlu bir nebinin eliyle yeniden göz açtık dünyaya. Kalbimiz dilimiz bir oldu, yerde gökte tek ses duyuldu. Kalbimiz dilimiz bir oldu, yerde gökte tek ses duyuldu. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Muhammed'e Musa'ya canımız feda!
Muhammed'e Musa'ya canımız feda! Muhammed'e Musa'ya canımız feda!
Katılımınız için hepinizden Allah razı olsun. Cumartesi günü saat 6'da Saraçhane Parkı'nda teşhire, fahşaya, fucura karşı birlikte bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Oraya da katılımınızı bekliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu süreci takip etmeye devam edeceğiz. 6'da Saraçhane'de cumartesi günü saat 18 6. Şimdi birlikte tekbir getirelim kardeşimizin dediği gibi, sonra sakin bir şekilde dağılalım. Cumartesi günü buluşmak üzere inşallah. Tekbir! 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 Pankart ve dövizleri ön tarafa bırakabilirsiniz.
Bol bol salavat çek. Bol bol salavat çek.
Orhan! Orhan!
Dövizleri buraya alabilirim.
Hacı!